Günaydınlar. Bugün 4 Nisan 2020. Evet. 4 Nisan 2020. Kedi. Evet. Köydeyiz. Biliyorsunuz 2020 yılının felaket olan koronavirüsüyle dünya karşı karşıya. Şu an zaten 65 yaş üstü ve 20 yaş altının sokağa çıkma yasağı var. Ben 30 yaşında olduğum için, 30-31 yaşında olduğum için çok etkilenmiyorum. O yüzden Erzincan'da da şu an bir işimiz olmadığından dolayı köye geldik. Bahar olduğu için de dedik ki söğütleri budayalım. Nasıl yapsak? Bunu nasıl götürsek? Bunu karşıya geçirmemiz lazım. Şuralardan bir yerden geçirebilir miyiz bilmiyorum. Buralarda hep erikler şey yapmış. Buraları süreceğim. Dımdıklayacağım. Şu ufak erikleri bir yerlerine ki öbürleri etkilenmesin. Hacı amcam danışayım da şuradan bir atmayı deneyelim şunu.
Biz de bir şekilde geçeceğiz. Buradan geçemeyiz. Nasıl yapsam? Nasıl etsem? Şöyle yapacağız ya. Buraya bunları bırakayım. Hava çok güzel bugün. Bunları nasıl budayalım ki kardeşim ya? Püh. Ah. Size şöyle bir göstereyim. Öncelikle.
Kar çiçekleri.
Çıktı da bitiyor bile. Şu karşılarda yine kar var. Şöyle görün istiyorum. Evet, bu söğütleri budanmasını istediler de. Bunlar da töbeler olsun. Ne budayabiliriz ne de görürüz. Hep iyi de iyi de var evet. Şuralarda.
Ondan sonra hava köyde 10-12 derece. Korona bakalım ne yapacağız.